Merhaba, ben Doçent Doktor Doğa Seçkin. Bugün sizlere endometriozis yani çikolata kisti hastalığından bahsedeceğim. Çikolata kisti hastalığı son yıllarda görülme sıklığı oldukça artmış ve bizim de karşımıza büyük bir oranda çıkmakta. Hastalarda özellikle ağrılı adet görme şikayeti bulunmaktadır. Ve bu hastaların çok büyük bir kısmında ise herhangi bir şikayet olmaksızın bize çocuk olmama nedeniyle başvurabilmektedirler. Bu hastaların yapılan kontrollerinde çikolata kisti hastalığının tespit edilmesi durumunda bu hastaların yumurtalık rezervinin oldukça düşük olduğu saptanabilmektedir. Bu nedenle muhakkak tüp bebek uzmanları tarafından herhangi bir cerrahi operasyona gerek olup olmadığı değerlendirilmelidir. Yumurtalık rezervinin azalması dolayısıyla bu hastalarda ameliyat öncesinde yumurtalık dondurma veya bu hastalarda yine embriyoları dondurma seçeneklerini hastalara operasyon öncesinde sunabilmekteyiz. Çocuğun olmaması, yumurtalık kistlerinin çok büyük halde olması ve kanserle ilgili bir durumun söz konusu olması durumlarında biz bu hastalarda cerrahi operasyonu tercih edebiliyoruz. Yapılmış olan cerrahi sırasında yumurtalıkta oluşmuş olan kistlerin temizlenmesi sırasında yumurtalarda bulunan folikül dediğimiz oositlerin de beraberinde alınması sonucunda yumurtaların daha da haraplanması söz konusu olabileceği için bu hastalarda yapılacak cerrahi operasyonunda çok büyük önem arz etmektedir. Son yıllarda özellikle laparoskopik cerrahi ile bu ameliyatları yapmamız bize yumurtaları çok daha iyi görüntülememize, çok daha büyük boyutlarda ameliyat sırasında ince ayrıntılara kadar görmemizi sağlamakta ve hastalara bu bağlamda daha iyi bir operasyon seçeneği ve tedavi modalitesi eklemiş olmaktayız. Saymış olduğumuz bu nedenlerden dolayı çikolata kisti hastalığını saptayabilmek için jinekolojik muayenelerin düzenli olarak yapılması gerekmektedir. Bir yıl boyunca evli olup da gebe kalamayan ve gebelik isteyen çiftlerin muhakkak jinekolojik kontrollerinin yapılarak çikolata kisti hastalığına sahip olup olmadıkları görüntülenmelidir. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.